Evet, tekrar merhaba. Arşivden efendim, baba gibi arşiv var. Arşivden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Diyeceksiniz ki ulan adam 3 haftadır aynı gömleği giyiyor. Ama değil yani. Buna denk geliyor sadece. Yani denk gelmesi enteresan yani. Konuyla alakasız. Evet, arşivden devam edeceğim. Bayağı kalın bir arşiv var. Biraz yaklaşır mısın Önder Bey? Bakın. Evet. Şimdi efendim gözlüğü takmadan şey yapamıyoruz arşivlere. Nerede kalmışız? Evet. Alanya falan demiştik. Biz o yıllarda Alanya'da şeydik, tiyatro falan yapıyorduk. Bir yaz turnesiydi bu. Şimdi bakayım neler var. Bir süredir ilçemizde olan İstanbul Gökkuşağı Tiyatrosu oyuncuları önümüzdeki günlerde Alanya'da beldene ondan bundan şundan isimli oyunlarını sergileyecekler. Burada rahmetli Uğurtan abi, namı diğer Sarhoş Cemil ve bendeniz Osman Cavcı var. Çok değerli bir resim bu bence. Alanya'daydık. Alanya bizi bağrına basmıştı. Bir ay kadar kaldık. Burada yine hatırasal bir resim var. Zampara Seyfettin Eğlence'de diye magazin dergisi. Tamamen kurmaca. Zampara Seyfettin, yani sağımda solumda kızlar, Alanya geceleri. Ama asparagas yani, ben size onu söyleyeyim. Osman Cavcı'nın yanında Yunanistan'da yaşayan arkadaşları vardı. <laughs> Evet, evet, haberi okuyacağım. Ünlü oyuncu Osman Cavcı film çekimi için geldiği Alanya'da eğlence turuna çıktı. Bitirimler adlı sinema filmin çekimleri için Alanya'da bulunan ünlü tiyatro ve sinema oyuncusu Osman Cavcı Alanya'da gecelerinde eğlence turundaydı. Zampara Seyfettin isimli filmiyle tanınan Osman Cavcı 90 dakikalık Bitirimler filminde konuk oyuncu olarak yer aldığında yine Alanya'da çekilecek olan Falımda Bir Kız Var adlı sinema filminde de başrol oynayacak. Yönetmeni Aykut Uzun yapacağı film yakında çekilecek diyor. Yunanistan'da yaşayan arkadaşlar Linda Buldari ve Filiz Karta vardı yanında diyor. Aa, evet. İnanın zamparalıkla alakam falan yok yani. Tamamen asparagas bir haber. Yine Alanya, bakın Alanya gazetesinin şeyi de duruyor. Osman Cavcı Pompacıoğlu. Evet, burada ne demek istediklerini, yani birinci anlamda pompacı, yanlış anlaşılmasın.
Bir benzincide elime pompa almışım. Böyle bir fotoğraf çekmiş gazeteciler. Benzin istasyonunu açtığımı söylüyorlar. Bayağı başım belaya girmişti. Sevilen tiyatro sinema oyuncusu Konaklı yolu üzerinde bulunan benzin istasyonunu işletmeye başladı. Hadi be, benzinci işletecekmişim bir de. Habere bakın. Tamamen asparagas arkadaşlar. Yani çıkan haberlere bu yıllar önce oldu ama asla itibar etmeyiniz. Böyle bir şey olmadı. Arabamıza hep 50 liralık benzin aldık. Hiçbir zaman enflasyona <laughs> yenilmedik <laughs> diye şey yapayım. Alanya şeyine belki tekrar dönerim çünkü dediğim gibi sırasına göre değil. Renkli Türkçe filmine geldik. Renkli Türkçe filmin bir set fotoğrafı. Renkli Türkçe'yi biliyorsunuz. 2000 yılında çekilmişti. 99 2000'de çıktı, ödüllü filmdir. Benim senaryom. Yapımcılıkta ortaklarımla yaptım. Hep beraber çektiğimiz bir filmdi o. Renkli Türkçe. Burada diyor ki oyuncular Nilüfer Aydan, Osman Cavcı, Akasya Asıl Türkmen, Mustafa Uzun Yılmaz, Rıza Sönmez, Erdinç Olgaçlı, Ercüment Balakoğlu gibi, Sibel Gökçe, Baykal Kent. Konusu genç sinemacılardan sessiz sedasız gösterime giren bağımsız bir yapım, senaryosu Osman Cavcı'nın yazdığı, müziğinin Baba Zula'nın yaptığı film bir sinema makinesinin ünlü bir porno yıldızına olan saplantılı tutkulu aşkın etrafında gelişiyor. Nilüfer Aydan diye çok uzatmayacağım. Burada evet, aynı filmle alakalı başka bir şey buldum. Seks filmleri sevişmeyi öğretti diye. Yönetmen Zafer Par'ın enteresan tespiti. İlk biz Zafer Par'la konuşmuştuk. Sonra Zafer Par'dan vazgeçtik. Bu yazıyı okumayacağım. Ama bunu paylaşayım dedim. Yazıyı okumama gerek yok şu anda. Yine Renkli Türkçe. Benim için Renkli Türkçe filmi gerçekten önemlidir. Renkli Türkçe, kaybedenlerin hayatı. İşte o sıra loserlık, muzurluk, kaybedenler falan. Ahmet Çadırcı ile beraber o filmi yapmıştık. Böyle beraber filmden bahsetmişiz falan filan. Evet, Alo Öküz'den arıyoruz. Öküz diye bir dergi vardı. Ahmet de bana bir röportaj yapmışlar. Röportajı okumama gerek var mı? Siz biraz çek, durdurup okusun isterse arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şey. Ama bunların hakikaten hepsinin önemi var. Bunları tek tek bulamaz arkadaşlar. Okurlar, dondurup okurlar onlar.
Evet. Evet, sonra efendim yine Renkli Türkçe'den hala devam ediyoruz. Renkli Türkçe filmi ödül aldı. Ödül aldıktan sonra Portakal Türk Sineması diyor. Altın Portakal Türk Sineması 2001 olması gerekiyor. Evet, biraz bu yazıyı okuyabilirim. Altı çizili yerler var. Renkli Türkçe ise sık rastlanmayan bir türde konusuyla bizi heyecanlandırmıştı. Seks filmleri oynatan bir sinema makinistlik yapan, dış dünyadan kendini soyutlamış bir genç, eski porno yıldızı olan Zerrin Özde ile karşılaşacaktır. 70'lerin porno furyası, kafesteki bir adamın zorlu iş dünyası, eski bir seks yıldızının hüznü, bunların hiçbirini Barış Bardakçı'nın kötü, olumsuz bir yazısı ama ödül almıştık. Yeşilçam'da kalanlar yine bizim set fotoğrafı. Burada bilinen abilerimiz vardır. Evet. Evet, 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 evet. Evet, evet. Ne güzel şeyler. Bayağı bir şey yakın zaman olduğu için Renkli Türkçe'nin sanıyorum şeyde gazete ilanında çıkan bir şeyi. Akademi İstanbul Beyoğlu Sineması. Güzel bir kocaman bir ilan vermiş. Çünkü festival filmiydi. Diyor ki ödül, evet, 17. Antalya Film Festivali en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülü diyor. Yine o filmden bir kare. Nilüfer Aydan var. Ben var mıyım orada? Varım. Evet, Nilüfer Aydan'la şeyim. Renkli Türkçe'den biraz devam edeceğiz. Antalya hep aynı film. Evet. Şöyle buna da baksınlar. Okumama gerek yok. Böyle bir haber çıkmış. Hepsi güzel. Hepsi çok hoş. Güzel anılardı. Yani üzerinden 20 yıldan fazla bir zaman geçmiş. Bol ödüllü az rekabetli festival. Hakiki bir yapım diyor bizim film için. Şöyle göstereceğim. Burada güzel bir yazı var sanıyorum. Şöyle uzun çek ki arkadaşlar kareyi dondurup okuyabilsinler. Ben de biraz okuyacağım tabii.
Evet. Neyse çok sıkmayalım. Şu hızlı hızlı okuyacağım. Hakiki bir yapım. Osman Cavcı'nın yazdığı, Ahmet Çadırcı'nın yönettiği Renkli Türkçe, bütçesiz underground bir film. Orada buradan bulunan 40 kutu filmle 1,5 yıla yakın çekim ve post prodüksiyon süresinde gerçekleştirilmiş. Teknik yönden dökülmesine, senaryosunun yaratıcılarının dilediği gibi aktarılmamasına karşın cesareti, içtenliği ve naifliğiyle her türlü hoşgörü hak ediyor. En azından hiç ele alınmamış bir olguyu, Yeşilçam'ın çöküş döneminde salonların ayakta tutan seks filminin yapımını var olan salonların izleyici profiline beyaz perdeye taşıyor. Gerek kurgu gerek oyunculuk açısından çok kusuru bulunabilir ama milyonlarca dolarlık yapımlardan daha hakiki olduğundan hakkını teslim etmeli diyor. Kim yazmış bunu? Yine de güzel bir yazı. Biz hepsini paylaşacağız. O kadar para harcıyorlar, bu kadar hakiki bir şey yapamıyorlar demek istiyor yani kısaca. Evet. Daha neler var? Yeşilçam'ın yitik renkleri. Bütün yazıları okuyamıyoruz. Ben Renkli Türkçe'den bayağı bir materyal, Renkli Türkçe filmi belki tekrar bundan sonra gündeme gelebilir. YouTube'da bizim kanalımızda var kesintili olarak ama kesintisiz biçimde de bir yerde daha var. Dailymotion mıydı? Tamam, YouTube'da var. Burada Antalya Portakal Filmi 36 Ekim'de başlıyor. Festivaldeki filmler Renkli Türkçe. Burada yani 8-9 film katılmış. Film çekilmiyordu o ara. Biz kahramanlardan biriyiz. Bize telefonla filminiz ne zaman bitiriyor, bir an önce teslim edin demişlerdi. Şimdi yüzlerce film çekiliyor. Aralarından ancak 10 tane falan alıyorlar sanıyorum. Bugünlük bu kadar. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümleri 10 dakika 10 dakika planladık. Görüşmek üzere. Bay bay.